Merhaba, Mart iki bin yirmi beş Başak, Terazi, Akrep ve Yay burçlarını neler bekliyor? Bugün bunları anlatmak istiyorum. Tabii Mart ayında önemli olaylardan biri Venüs'ün retro harekette olması olacak. İki senede bir oluyor. Aynı zamanda tutulmalar da başlıyor. on dört Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulmamız var. yirmi dokuz Mart'ta da Koç Burcu'nda bir güneş tutulmamız var. Onları ayrıca ele alacağım. Ama Mart'ın temasına baktığımızda ilişkiler, para gündemde olacak hayatlarımızda. Evet, Başak Burçlarıyla başlamak istiyorum. Mart ayında Başak Burçlarını daha çok böyle beklenmedik ilişkilerle ilgili konular gündemde olacak. Geçmişten gelen meseleler öne çıkabilir. Eski sevgililer, işte biten evlilikler, geçmişte yarım kalan konular. Venüs sadece aslında ilişki değil, bu bir arkadaşınız da olabilir, sosyal çevrenizden birisi de olabilir, ona da işaret eder. Yarım kalan bir arkadaşlık ya da bitmiştir, tekrar barışabilirsiniz, tekrar sosyal çevrelerde bir araya gelebilirsiniz diyor Venüs Retrosu. Yanlış anlaşılmalar da tabii çok gündemde Başaklar için ve bu tutulma Başakları aslında biraz da böyle bir e, dönüm noktasına da e, getirebilir ilişkiler, ortaklıklar konusunda. E, şöyle, yani bir ilişkiniz vardır, daha ciddi boyuta geçebilir, e, zaten ciddi bir ilişkidir, evliliğe geçebilir ya da sonlanabilir. E, bu aslında haritaya göre değişen bir durum. Tabii e, iki bin on yedinin baharına dönüp bir bakmak gerekiyor. O dönemde yaşanan olayların benzeri yaşanabilir Başak Burçları için. E, hani o zamandan bu zamana gelen zorlu bir ilişki varsa bitebilir. E, ya da daha sağlama da oturabilir. Çünkü Venüs retroları ilişkilerin birazcık şeklini değiştirebiliyor. E, kopma noktasına da getirebiliyor, daha da sağlamlaştırabiliyor. Bu da dediğim gibi kişiye göre değişebiliyor aslında. E, aceleci davranmamak gerek ilişkiler konusunda. E, manipülasyonlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, yani geri dönen ilişkiniz varsa da şans vermenizi e, hep zaten Venüs retrolarında tavsiye ediyorum ama hani bu illa başlayacak diye düşünmeyin. Yani Venüs retrosunda dönen e, eski sevgili, eski eş e, şöyle bir durum yaratabilir. Ya o ilişkiye daha e, roller değişerek devam etmenizi söyler, yani o, o akışta gelir ya da artık o karmanın tamamlanıp herkesin kendi yoluna bakması gibi de algılanabilir. Tabii para konuları da önemli Başaklar için. Yatırımlar önemli. İşte miras, nafaka, bununla ilgili konular gündemdeyse bunlarla ilgili Geçmişten gelen bu durumlar varsa bunlarda bir tamamlanma enerjisi olabilir. Özellikle Mart'ın ortalarına doğru bunları söyleyebilirim. Terazilere gelecek olursak terazilerin Venüs Retrosu öncelikle tam karşılarında zaten Venüs geriye gitmeye başlayacak. Bu da tabii biraz ben ve sen, sen dengesi, yani ben veya biz dengesi de diyebiliriz. Onun değiştiğini e, göreceksiniz. İlişkilerde bazı karşınızda partneriniz, bu ortağınız da olabilir, e, hayatınızdaki birisi de olabilir, bir arkadaşınız da olabilir. Orada birazcık böyle bir e, şimdiye kadar eğer biz odaklı ya da karşı taraf odaklı davrandıysanız, ki teraziler buna meyillidir biraz, artık işte ben deme zamanı olduğunu gösterecek size hayat, sistem, gökyüzü. Yani onun, evet hep onun dediğiydi ama artık ben ne istiyorum? Bunu sorgulatacak gökyüzü. Acaba karşı tarafın dediğini mi yapıyorum hep? Karşı tarafın istekleri mi önemli gibi e, soruları soracaksınız kendinize. Mart ayında ilişkileri sorgulayacaksınız ve gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Eski dostlar, eski sevgililer, eski ortaklıklar gündemde olacak. E, tabii sosyal çevreden de yeni insanlarla tanışabilirsiniz ama Venüs Retrosu'nda yeni ilişki, yeni tanışılan insanlara ekstra bir dikkat etme e, potansiyeli, e, yani diyor ki dikkatli ol. Bu illa kötü olacak diye bir şey yok her, her tanıştığınız kişi. Ama burada bir dikkatli olun, bir dengede olun e, diyor. Ama eğer biten bir ilişkiniz varsa, artık hep ben e, merkezliyse karşı taraf, artık bunu da aslında sonlandırmanın zamanı geldi. Biraz e, sahneye kendini, ön plana kendini koy diyor gökyüzü. Şu soruları sorabilirsiniz Mart ayında. Ben ne istiyorum? E, ilişkilerde e, acaba çok mu ödün veriyorum gibi sorularla aslında e, birazcık daha e, duyguların, e, gerçeğin e, ön plana çıktığı bir ay yaşayacaksınız sevgili teraziler. Tabii e, yükselene göre dinlemenizi hep tavsiye ediyorum ama yükselenini bilmeyenler güneş burcuna göre de dinleyebilir. Yükselen ve güneş burcunuzu dinlemeniz her zaman çok daha faydalı olacak. Akreplere gelecek olursak, akrepler de e, sizi böyle sıkan, hayatınıza müdahale eden, e, tahammülünüz böyle e, bu kişilere biraz e, azalacak. Artık diyeceksiniz ki yani evet ben bunu bugüne kadar idare ettim ama artık yani etmek istemiyorum. <laughs> Akrepler, yükselen akrepler. Bu dönen e, eski sevgili de olabilir, eş de olabilir, ortak da olabilir. E, tabii bu İş hayatından birileri de olabilir. Yani idare ediyorsunuz, ediyorsunuz, yeter diyebilirsiniz artık. Eee, bir de geçmişten gelen hesaplaşmalar yaşayacak akrepler. Yani bu ortağınızla olabilir, bir arkadaşınızla, eski eşiniz, sevgiliniz, eski sevgiliniz. Bunlarla bir hesaplaşma eee, dönemi yaşayacaksınız ve artık zorla yüret, yürüttüğünüz, işte tahammül ettiğiniz eee, ilişkilerden de kurtulma zamanı diyor. Tabii iş hayatında e, para olaylarına da dikkat etmenizde e, fayda var. Yani böyle aşırı çalışıp belki e, çok fazla e, hak ettiğinizi alamadığınızı düşündüğünüz bir süreçte e, olabilirsiniz Mart ayında. E, şu şekilde yapmak aslında e, sizin için e, daha mantıklı olacak e, sevgili akrepler. Birazcık böyle artık size e, yük gelen insanları hayatınızdan çıkartmak e, ve e, sezgilerinize güvenmek, e, duygularınızı değil mantığınızla hareket etmek size iyi gelecek diyebilirim. Sezgiler ve duygular farklı şeyler. Sizin sezgileriniz çok güçlü. E, ona güvenebilirsiniz. Daha geçmişten gelen insanlarda da artık böyle bir tamamlanma enerjisi hakim olacak ve duygusal olarak da çok net ve kararlı olacağınız bir dönem. Geçmişi didiklemek yerine aslında geleceğe odaklanmanız sizin faydanıza diyor gökyüzü. Evet, yaylara gelecek olursak Venüs Retrosu da e, yayların e, beşinci evinde başlayacak tabii. Bu yine es- eski aşklar gündem, e, çocuklarla ilgili konular ya da e, önceden bıraktığınız bir hobiniz varsa yeniden başlamak isteyebilirsiniz. Onun için güzel bir dönem. E, ya da uzak mesafe bir ilişkiniz varsa e, bunun için bir çözüm bulunabilir. Siz gidebilirsiniz, o gelebilir. E, ya da daha yaratıcı bir çözüm bulabilirsiniz. E, ya da bitebilir aslında. E, bunu söylüyor gökyüzü. E, tabii geçmişten gelen aşklar da gündemde ve değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor. Yarım kalan bir hikayeniz varsa. Para konularında biraz dikkatli olmanız e, gerekiyor. Böyle e, çok fazla canınızın her istediğini <laughs> almaya meyilli olabilirsiniz. Bu da sonradan sizi zor duruma sokabilir. Dikkat etmekte fayda var e, diyebilirim. E, ilişkiler konusunda da e, evli yaylar varsa eğer, hani aşk değil de onların da böyle eski e, konular yine gündeme gelebilir. Eskiden anlaşamadığınız, edemediğiniz, e, es, uzun, yani eskiden beri anlaşamadığınız daha doğrusu, onlar da aslında çözüme ulaşabilir. İlişkiniz daha güçlenerek e, devam edebilir. E, hani çok böyle bir ayrılık sinyalleri görmüyorum. Jüpiter her ne kadar ikizlerde olsa da orayı e, koruyacaktır. Sadece iletişime dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. E, aslında baktığımızda e, hayat pl- hayat planlarınızla ilgili de önemli kararlar alabilirsiniz siz, e, sevgili yaylar. E, hayatınızdaki insanlara açık ve net olmanız bu süreçte çok önemli ve, e, eğer biraz önce dediğim gibi hani gelen bir eskiden gelen bir ilişkiniz varsa neden bitmişti acaba diye hani bir sorgulayıp, e, acaba o durumu aşabilir misiniz? Hani onun üzerine yoğunlaşırsanız daha, e, sağlıklı olacağını söylüyor gökyüzü. Geleceğe yönelik, e, net kararlar alabilirsiniz ama acele etmemenizi tavsiye ederim. Yani aslında Mart iki bin yirmi beş, e, bu dört burç içinde ilişkileri biraz test edecek. Aslında bütün burçlar için test edecek. Video dört burç üzerine olduğu için onu söyledim. Parayla ilgili konular çok gündemde. Venüs Retrosu'nda yeni yatırım kararları almamanızı, Venüs Koç'tayken özellikle, e, ihtiyacınız olmayan şeyleri almaya çok meyilli oluyor insanlar. Hani buna dikkat edilmesi gerektiğini tavsiye edebilirim. Bir de dediğim gibi yeni parayla ilgili yeni konular, e, harcama kısmı özellikle hani böyle çok fazla, e, iyi düşünülüp taşınılıp öyle karar verilmeli. Ama aynı zamanda, e, şu da olabilir, e, gelirlerle ilgili de bazı farkındalıklar yaratabilir. Yani o yetenekleriniz ortaya çıkabilir. E, ya ben bunu da yapabiliyormuşum, bundan da para kazanabilirim diyebilirsiniz. E, bunun için tabii bunu da değerlendirmek için güzel bir zaman. Mart ayında, e, daha çok ilişkilere dikkat edilmeli, yanlış anlaşılmalara dikkat edilmeli, acele karar verilmemeli, e, diyebilirim. E, tabii aynı zamanda, e, eğer böyle çok majör kararlar alacaksanız da, e, mutlaka bir, e, danışmanlık desteği almanızı tavsiye ederim. Çünkü Venüs retrolarında çok yanlış kararlar verilebiliyor. Bütün burçlar için geçerli bu. Benim anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Sevgiler.